Şimdi bugün. Şimdi bugün. Kuşum. Moto istiyorum. Kurt istiyorum. Kaplan istiyorum. Kızlar ya, kızlar ya. Bu Sinan'ın koltuğu çok rahat lan. Benimki niye böyle rahat değil?
Bilmem.
Az değil bu Sinan. Boku sen ye. Bok da istiyorum yazmış. <laughs> Tövbe yarabbim. Alo.
Alo, Ali ile birlikteyiz. İnanmıyor musun? Yavrum bitiyorum her görüşünde. Alo. Kızım niye inanmıyorsun ya? Yayladayız diyorum sana. Ama söz verdiğim gibi. Alacağım o tırnaklardan.
Alo.
Alacağım tırnaklardan. Kızım bak.
Yapmayacağız. Video yemiyor.
Aa şey var mı patates?
Var.
Patates yapalım. Sinan seviyor. Çocuklar da seviyor.
Şuradan şey almam lazım benim ya.
Söyle bana. Ha, tamam sen al. Bu bir tane şey var ya video. Sen bir çık bakayım diyor, ben alırım. <laughs> Benim boyum oraya nasıl uzansın? Kızlar. Bir tane boş herhangi bir şey var mı?
Senin altında var.
Ay. Bir şey yok, bir şey yok. Sinan'la kavga edersem kafasına.
Hep çıkıyor.
Ay yok, şunları kaldıralım. Sinan görmesin böyle şeyler. Bir dakika. Sakla bunu, sakla bunu, çok çıkar.
Ay.
Sinan seviyor böyle şeyler fırlatmayı. Sinan sence. Sence.
Ne PK'sı kızlar ya sabah sabah. Ne PK'sı? Çay koydu. Koydun mu?
Evet hazır.
Ya bana sabah ya. Biz yeni kalktık. <laughs> Bize sabah yani. Biz normal insanlar mıyız? Sabaha kadar oturuyoruz. Sabah tabii. Anam bunlar da sabaha kadar benimle oturuyor. Sabahın köründe de kalkıyorlar. Ben anlamadım. Siz nasıl kalkıyorsunuz kız? Kızlar. Bana güzel bir şeyler atsınız peki. Güzel, pahalı bir şeyler. Bak, bana bakın. Bak bugün beni bedavaya çalıştıramazsınız. Size yayın açmam. Bak beni çıldırtmayın, patatesi kafanıza yersiniz. Bak beleşe bugün çalışmam. Haberiniz olsun. Bak kaç gündür beleşe çalışıyorum kardeşim. Daha beleşe meleşe çalışmam ben. Ben söyleyeyim. Maaşıma zam, işime son veririm valla. Sinan açtı size. Emre teşekkürler. Bir şeyler atın ya, küçük de olsa ekran bomboş. Beni çıldırtmayın ha. Beni sev bile atmıyorsunuz. Beni sevin. Emre teşekkürler. Bugün bedavaya çalışmayacağım. Önemli duyurulur kuşum. Ben size söyleyeyim. Patates ne kadar sert lan. Sinan hem yakışıklı hem komik. Sinan hem yakışıklı hem komik. Kız sana ne oluyor kız? Kız vallahi bir ağzını burnunu kırmak lazım bunların ha. Sana ne? Sana ne kızım? Sana ne, sana ne?
Allah Allah. Sinan aşkları kabardı bunların gene ya. Kocamdan uzak durun. Tamam mı? Kocamdan, benim kocamdan uzak durun kuşum. Benim kocamdan. Tamam mı? Uzak durun. Tehlikeli madde var yanında. Patlayabilir. Tamam mı? Benim kocamdan uzak durun. Yakışıklı makışıklı yazmayın. Sizi hiç ilgilendirmiyor yakışıklı olup olmaması. Komik olup olmaması. Patates böyle soyulur. Sana ne? Benim kocam böyle seviyor.
Patatesin soyulmasına da mı karışıyorlar?
Böyle soyuyorum ben. İstediğin gibi soy diyor bana. İstersen komple öyle kızart diyor. Öyle de yerim diyor. Sana ne? Sana ne yani? Çok biliyorsan gel sen şey yap. Ay Sinan senle bana bir nazar duası okuttum ben. Sinan. Ezgi teşekkürler Sinan.
Yenge.
Sinan bir nazar duası okutur mu? Sinan. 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 Sinan nerede ya?
Bence abim şu an yazamıyor. Arabadadır.
Sinan eve gel. Sinan eve dön. Sinan sabah zorla video çektirdim diye evi terk ettin sen. Sinan. Sinan sen demek beni Antep'e getirsen sürekli sokaklarda gezeceksin. Sinan sen dur. Sen dur Sinan. Bu beni eve attı. Bu beni eve attı. Sokaklarda geziyor. Durun. Of. Şu siyahlıklarını alıyorum ya. Bu niye böyle patates ya?
At onu yenge.
Boşuna soydum bunu.
Bak hele çürük. Nasıl yiyeceğiz?
Bu patatesi kim seçti?
Ben.
Sana inanamıyorum Buse gerçekten kuşum.
Ama dışı düzgün duruyor. Bazılarının.
Ya Sinan!
Sinan beni terk etti galiba.
Abi nasıl yengemi terk edersin?
Sinan.
Aa, gene aldı.
Sinan patates kızartıyordum. Sinan gidersin berbere ya. Tamam gel kahvaltını yap. Git. Ha öyle mi? Tamam biz de Gratis'e gidelim.
Mantıklı.
Tamam. Tamam biz şimdi kahvaltı yapıp Gratis'e gidiyoruz. Sen de tıraşını falan ol, tamam mı? Antep'i, Merso'yla Antep'i turlayak böyle.
Gönderecek mi?
Gönderecek mi derken?
<laughs> İzin verecek mi yani?
Hayırdır? İzin mi isteyeceğiz bir de? Ya Ezgi aşkım. Teşekkür ederim kuşum. Çilli beyaz. Tamam gülüm yazmış.
Hmm. Gerçi sana hayır diyemiyor ki.
Hemen hazırlayak o zaman hadi. Buse.
Sofra hazır sanki patates var.
Buse sus kızartma. Yumurta kırak yeter.
Ya.
He, niye açılmıyor? Nasıl yani Sinan?
Tek bilen var ya. 3 tane yeter.
Bilmiyorum Sinan.
Bence yeter, patates falan var.
Ay Selim teşekkür ediyorum. Ne diyorsun Sinan?
Ne diyor? Şaka şaka.
Sinan. Sence ben gratiste. Sinan, sence ben gratiste senin QR kodunu okutturur muyum?
Bence yapalım.
Sinan. Sinan ya. Okut gülüm yazmış. Kıyamam ben sana ya.
Okuttuktan sonrası tepkisini çok merak ediyorum.
Okuttuktan sonra gelen pişmanlık hissi.
Abisi ne yaptınız abi?
Abisi, abisi ben ne dedim abisi?
Ben sana o kadar istediğini al diyor. Bana nereye gitsem? Alıyorum, sonra diyor ki ben sana o kadar mı al dedim.
Yazık.
Niye bana istediğini al diyor?
Doğru.
Deme o zaman şu kadar harca de. Ben de o kadar harcayayım.
Haklı.
O düşünemiyor o kadar harcayacağım.
Ne olucu? Ne olucu yani?
Ne oldu şimdi abi?
Acaba Özdemir'e söylesem Özdemir'in QR kodunu mu okutursak? Acaba? Dedi ya abla bir yere falan gidersen söyle şeklimiz var. Gratis'te şekli var mıdır acaba?
Şey nerede?
Kızlar. Evet çok mantıklıymış Sinan. Buse benim telefonumu getirsene içeriden abla. Ben dedim ki ben gittim acıktım bir şeyler aldım. İnşallah interneti açıktır.
Alo.
Alo.
Efendim abla.
Ne yapıyorsun kuşum?
Vallahi dolaşıyorum, sen ne yapıyorsun?
Selin teşekkür ediyorum. Ya Özdemir kuşum sen bana dedin ya abla sabah kahvaltıya yollayayım.
He. Bir şey olmadı olmadı. He.
Ha, ben diyorum ki gratis'e gideyim sen kahvaltı yerine oraya öde.
He. He. Ya ne fark eder abla, sen işi yap. Ne lazımsa söyle bana, çocuklara söyleyeyim alıp getirsinler.
Çocuklar alamaz. Benim gitmem lazım.
Niye?
Gratis'e gideceğim.
Tamam alıp getirsinler sana gratisten.
Ya onlar nereden alması gratisi?
Gitsin görüntüler arasın, sen ne istiyorsan alsın.
Kadın yeri.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olur mu? İyi tamam.
Tamam yaz sen bana, ben anlatayım onlara ne istiyorsun.
Tamam kuşum.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam Minnoş.
Biz gitsek daha iyi.
Kız dur onları alalım gezmeye normal gideriz. Gördünüz. Kardeşimin şekli var. Ne zannettiniz siz? Kimin kardeşi be? <laughs> Buse çabuk internetten resimleri aç alacaklarımızın.
Resimlerine.
He. Burada hangi şey var gratis? Orada ne varsa onları aç. Antep yaz da. Ya kuşum ya. Vallahi can ya. Parayı direkt atmıyor ama gerçekten aslan benim kardeşim ya. Para göndermeyi sevmiyor. Ama ne istersem yapıyor. Var mısın böyle kardeşiniz?
Bence gratisin ne olduğunu anlamadı ama yine de neyse. Yemek falan mı zannetti acaba?
Gratis'i de yemek <laughs> zannedemez bence.
He. Esila. Buse sor bakayım ne istiyor gratisten?
Uyuyormuş.
Ona gratiste kalkar.
Esoş. Gratis'ten ne istiyor? Ben bir para ver. Bana da
Ne olucu? Bak beni bedavaya çalıştırmayın kardeşim. Bak beni bedavaya çalıştırmayın. Bak şuraya bir... Ya var yemez amca. Ya var yemez amca.
Yemin
Ya öldün sandım. Ya var yemez amca neredesin? Var yemez amca bana güzel bir şey atsan peki. Var yemez amca çocuklarla Antep'e geldik. Hiç paramız yok. Bütün parayı benzine verdim var yemez amca. Var yemez amca sen bana güzel bir şey atsan peki. Ya var yemez amca öldün sandım. Herkes öldü dedi. Ben seni korudum hep onu dedim. Bir şey olmaz dedim. O bizi gömer dedim. Ya var yemez amca. Ya canım amcam ya. Ölsen de mirasın bana kalsa artık. Üf. Allah uzun ömürler versin amca. Var yemez amca ya. Kuşum. Herkes dedi ki cimri o dedi. Var yemez dedi. Ben dedim hayır dedim. <laughs> Tekile yapıyordur aşkım. Ya var yemez amca ne olur bana güzel bir şey atsan sen dayanamazsın yeğenlerine. Var yemez amca. Var yemez amca bir tek bana atıyor kuşum. Var yemez amca lan. Güzel bir şey atsan peki. Bu ne? Bu nedir? Bu ne var yemez amca? Bak patatesler yan yan soyulmaya başladı bak. Düzgün bir şey. Bu ne attın sen? O kadar trilyonluk adamsın. Var yemez amca. Aa. Ediyorum aşkım. Var yemez amca psikolojimi bozdu. Kalbin elinde attı bana. Ay.
Ya! Ya var yemez amca! Ya var yemez amca! Yaşıyor musun kuşum? Ya var yemez amca! Ya yemez amca sen bana güzel bir şey daha atsan peki? Var yemez amca. Buna hiçbir şey gelmiyor. Bakkaldan sakız gelmiyor. Var yemez amca yerlerine bir şeyler atsan bakkaldan. Kuşum sen bana güzel bir şey atsan peki? Var yemez amca sana patates vereyim. Var yemez amca güzel bir şey at bize.
Sesini almamak ya.
Var yemez amca ya ben herkese seni korudum, öldü dediler, ben dedim ölmez o dedim, taş gibi dedim, kaya gibi dedim. Var yemez amca. Kuşum. Buna güzel bir şey atsan buna hiçbir şey gelmiyor da. Var yemez amca. Hiç bana kaplan falan almadın çıktığımdan beri. Canım amcam. Amcam çok zengin kızlar. Eskiden daha bonkördü, biraz cimri olmuş. Var yemez amca.
Yenge biraz geriye çık.
Var yemez amca. Hani Caner? Hani Caner kız? Filiz teşekkürler Filiz. Var yemez amca çok kırıyorsun beni ya. Ne olmuş yeğenlerine, Antep'e geldik. Bir harçlık atsan da gezdirsem yani. Ezel teşekkürler. Muharrem amca sıncı sen atar mısın bana kaplan? Muharrem amca üzme lan beni. Hiç aslan bile atmadın bana. Bu senelerdir aslan bile atmadın bana Varyemez amca. Tuz attın.
Attım.
Sen tuzu az atıyorsun ha. Filiz teşekkürler.
Çok attım anne.
Vallahi.
Gitmedi, burada var Yemez amca ya. O gitmez ya. O bana çok atmadan gitmez. Var Yemez amca. Var Yemez amca yüzümü kara çıkarma benim. Bak dedikodu yapıyorlar gitti gitti diye. Filiz teşekkürler Filiz. Var Yemez amca iflas etmez. Vay teşekkürler. Ezel teşekkürler. Arkadaşlar yukarıdan beni takip eder misiniz acaba? Yukarıdan beni takip eder misiniz? Şimdi gratis'e kim gidecek? Şu Özdemir'i bir daha arayayım.
Ben de bir gidelim ya.
Ya biz gidelim evet ya.
Fotoğrafından saçma olur.
Vay teşekkürler. Bence gratisin ne olduğunu öğrendi, telefonu açmıyor. Filiz teşekkürler Filiz.
Efendim abla.
Ablam.
He.
Ablam biz Esile ben Buse Sinan olmayacak. Biz diyorum ki biz gidelim gratis'e. Seni oradan arayayım.
Gönderim işte çocuğu istediğin şeyi alsın.
Ya! Var Yemez amca! Ya Özdemir!
Vallahi abla hemen bir işim var, bir yerdeyim. Sen onun bari yemez amcanın derdine düşüyorsun.
Ya motor attı.
Tamam sen fotoğrafını at, ne lazımsa alıp getirsin çocuk.
Ya fotoğrafını nasıl atayım? Gidip bakmam lazım.
Tamam gitsin seni görüntülü arasın.
Ne zaman gidecek?
Dur bekle bir dakika. Bekleyeyim onu.
Tamam. Ya var yemez amca ya. Var yemez amca. Amca ya bir kaplan atsa. Amca bir kaplan at lan.
Dur abla ben çocuğu arayayım sen arasın hemen.
Tamam kuşum.
Tamam.
Tamam. Ya var yemez amca sence var yemez amca. Bir tane kaplan atsaydın. Var yemez amca çocukların bir tane test kitabı 1000 lira 2000 lira var yemez amca. Sen biliyorsun TikTok yüzde bilmem kaçını veriyor. Var yemez amca. Merve teşekkürler. Var yemez amca lan. Bir tane kaplan atsan. Kuşum.
Sen kıyamazsın, atarsın yeğenine. Kıza gerçek amcam ha. Kız gerçek amcam. He. Mirasını bana bırakacak. Var yemez amca. Var yemez amca, sen bana kaplan atar mısın peki?